Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şurada gördüğünüz rekordan su damlıyor. Bu rekoru değiştirmek yerine keten sarmayla bu işi çözebiliriz. Sıktık sıktık ama bir türlü bu damlamayı kesemedik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bak açtık. Rekorun içinde bir conta bulunuyor, kendi orijinal. Biraz kesilmiş veya deformasyon olmuş. Rekoru komple değiştirmek yerine araya keten sararaktan bu işlemi halledeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İşçi emekçi insanlarız. Desteklerinizi bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada biraz deformasyon olmuş. Bunu ben çok uğraştım ama kesemedim. Şunu gördüğünüz gibi araya keten sardım. Contanın üstüne direkt. Bu keten bunu kesecek. Keten bildiğiniz gibi ağaçtan yapılma bir doğal bir üründür. Şişecek zamanla kendisi. Burayı sıktık. İşlem tamam. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Rekoru değiştirmeye gerek yok. Tabi bu çok sık böyle şap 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 damlatırsa bunu değiştirmek lazım. Kısa damlalı, yani kısa damlayan, az damlayan yerleri keten yardımıyla çözebiliriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.